Sanırım sonunda sonsuz çikolataya sahibim. Onu sonsuza kadar yiyebiliriz.
Vay canına, bu sıvıya bir tüple olan sıvı eklemeli.
Hayır, her şeyi mahvedeceksin.
Hiçbir şeyi mahvetmeyeceğim. Baksana, çikolatada açık bir sorun var. Hareket ediyor.
Vay canına, çikolatalı bir patlama yaşadık. Bu arada yüzün artık çikolata içinde. <laughs>
Seninki de öyle. Garip bir şekilde iPhone'un bile çikolatalı gibi kahverengi oldu. Bak bu çikolata işte. Bu arada çok lezzetli.
Gerçekten mi? Bu olamaz. Ver deneyeyim. Kesinlikle çikolata bombası.
Vay canına, bak bu gerçek altın.
Bende de aynısı. Dinle, hangimizinki çikolatalı? Fırçam çok lezzetli kokuyor. Umarım ben de.
Tabii ki de ne?
Aynen, çikolata bende. Ve hiçbir altına ihtiyacım yok.
Öyle mi? Belki benim de çikolatam var. Bunu kontrol etmeliyim.
Nasıl peki, çikolata mı? Beğendin mi?
Hayır, bak tüm dişlerim kırıldı. Şimdi nasıl yaşayacağım?
Evet, ne yaptın sen? Ama endişelenme, bir planım var. Kimse bilmiyor ama ben aslında diş hekimiyim. Ağzını aç, şimdi seni tedavi edeceğim. Dişlerine ihtiyacım yok. Daha iyi bir fikrim var. Altını buraya ver.
Vay canına, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sonuçta ben doktorum.
Gözlerimizi kapalıyken kapakları açalım. Çok daha eğlenceli. Alex ne kadar saf ya. Hayır, kesinlikle acı biber yemeyeceğim. Ama Alex seve seve yer. Bırakın o biberle ilgilensin. Alex açma zamanı. Vay be, çikolatalı biberim var.
Oh, hayır, bendeki gerçek biber.
Muhtemelen o çok acı. Ama bunu senin de öğrenmen gerekiyor. Bu arada tatlı biberleri tadabilirim. Bende sırf çikolatalı biber var.
Görünüşe göre şimdi biberimi tatmam gerekiyor. Garip, hiç de acı değil. Bak, içinde çikolata var. Demek çikolatam olduğuna göre sende ne var Barbie?
Ne var? Aa, bu acı biber. Yardım edin.
Sana nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Gerçi suyun seni kurtaracağını düşünüyorum.
O çok sıcak. Daha da kötü oldu.
O zaman bekle, hemen döneceğim.
Sen gitmişken ben kendimi hallederim. Su püskürtücü bana yardımcı oldu.
İşte senin için özel olarak su getirdim. Gözlerini kapat.
Hayır. Senin sütün olmadan da her şeyi söndürmüştüm.
Vay be, Popit harika. Basabilirim ve sakinleşebilirim.
Aynen. Ben de popetlere bayılırım. Ama ikimiz de basabilmemiz sana garip gelmiyor mu? Bunlardan biri çikolatalı olmalı. Ama benimkini ısırmak imkansız. Bak, üzerinde bir işaret var.
Soru işareti. Bende de düğmelerden birinde var. Hadi basalım.
İşte bu başka bir konu. Şimdi sadece bir lastik oyuncağım değil, aynı zamanda bir çikolatalı kolam da var. Bu arada içinde de 1 litre çikolata var. Çikolata çok lezzetli, açıkça sütlü. Bu da benim en sevdiğim çikolatayı ve popeti nasıl birleştireceğime dair bir fikrim var. Popet içine çikolata dökebilirim ve çikolata sıra dışı bir şekilde sahip olacak. Bunun için sade bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. İşte hazır. Şimdi havalı ve çok lezzetli bir çikolatalı popetim var.
En azından bir kere denememe izin ver.
Daha neler? Sensiz de onunla başa çıkabilirim. Sen otur ve ne kadar lezzetli olduğuna bak ve kıskan.
Aç gözlü. Ya neden böyle oturuyorum? Bende de kola var. Ayrıca popete dökebilirim ve lezzetli bir şeyler alabilirim. Önemli olan popeti buzdolabına koymayı unutmamak.
Normal bir kola ile ne olacak ki?
Şimdi öğreneceksin.
Ay acıtıyor. Bak ne yaptın.
İstemeden oldu. Sadece acelem vardı ve lezzetli kola lollipopumu tatmak istedim.
Çok lezzetli. Ben de deneyeceğim.
Tabii. Ben açgözlü değilim. Ayrıca bu şeker çok yapışkan. Onun yerine çikolatanı yemeyi tercih ederim. Tamam, bensiz de yine lollipop'tan kopamazsın. Açıkça yardıma ihtiyacım var. Bence eğlenceliydi.
Aynen. Of ya. Bir kaktüsüm yetmiyordu, o da oldu.
Benim de kaktüsüm var. Muhtemelen çok dikenli. Ay, gerçekten çok dikenli.
Öyle mi? O zaman kaktüsümü kontrol dikkatlice etmem gerekiyor. Tabii, sadece iğnenin tadına bakabilirim. Ne kadar lezzetli. Bu bir iğne değil. Çok lezzetli bir kurabiye. Ve burada bir değil.
Sonuncusu benim.
Kahretsin, kaktüsümün iğnesiz kaldı. Ama umarım kendisi de yeterince lezzetlidir. Sadece inanılmaz.
Kahverengi dişlerin de öyle.
Az konuş, fazla ye.
Benim kaktüsüm gerçek. Bu yüzden yemek o kadar da kolay değil. Yine de harika bir fikrim var. İğnelerin yememi engellememesi için onları tıraş etmem gerekiyor.
Dikkatli ol, tüm kökler doğrudan bana uçuyor.
Üzgünüm, fark etmedim. Şimdi önümde kel bir kaktüs kaldı. Ama ondan en lezzetli suyu alabilirsem neden onu bu şekilde ısırıyorum ki? Ay, bu korkunç.
Denemek istiyorum, ver bana.
Ya al hepsini iç.
Ay, vay canına. Şimdi kusacağım.
Sana bunun çok iğrenç olduğunu söylemiştim.
Şimdiye kadar içtiğim en kötü meyve suyu. Yaşasın yeni iPhone.
Sende gerçek olduğuna göre bende çikolatalı var demek. Evet, kesinlikle %100 çikolatadan yapılmış. Bak, bu dünyanın ilk bükülebilir iPhone'u. Ayrıca yenilebilir ve çok lezzetli.
Çikolatalı iPhone'un harika olduğunu mu düşünüyorsun? Hiç de bile harika, önünde herhangi bir leziz şeyin ortaya çıkması sağlanabilmem. İstediğim her şey tabağımda olacak.
Ben de deneyebilir miyim?
Please. Hayır, tüm bu şekerler kendim yemek istiyorum. Ay, hamam böceğini hiç yemek istemiyorum. Alex, al şunu. Arkadaşım için her şeye hazırım.
Teşekkürler. Aa, hamam böceği! Kurtarın!
Ay, iğrenç. Bu gerçekten iğrenç bir hamam böceği. Ve şimdi Alex'in kafasında.
Ne? Hayır, beni yemene izin vermeyeceğim. Defol. Oh, onunla başa çıktık.
Evet ve ödül olarak bir sürü farklı lezzetlerim var.
Vay canına Barbie. Bak, bu gerçek bir kamera. Dinle beni bir tıklasana. Kendime güzel bir fotoğraf istiyorum.
Hadi. Çok havalı oldu. Alex, şimdi benim resmimi çeker misin? Ben de harika bir fotoğraf istiyorum.
Evet, kolay.
Oh, baby!
İşe yaradı. Çok güzel. Hatta komik olduğunu bile söyleyebilirim.
Komik mi? Göster.
What?
Lanet olsun, neden bu kadar kötü yaptın?
Vay canına. Üzülmenin zamanı değil. Burada çikolatadan kameram var. Ne kadar lezzetli olduğunu merak ediyorum. Bunu gördün mü? Gözlüklerin çikolata oldu.
Sadece görmedim. O gözlükleri yiyeceğim.
Sanırım bana bir parça bile bırakmayacaksın. Ama garip bir şey yok. O zaman ayakkabılarımı çikolataya dönüştüreceğim. Harika bir fikir. Vay canına. Şimdi eski spor ayakkabın lezzetli bir çikolata haline geldi. Bu çok havalı.
En azından bir ısırık alabilir miyim? Lütfen. Yalvarıyorum. Sana bunun için kamerayı vereceğim.
Hayır, yapamazsın.
O zaman kamerayı kendim alacağım.
Buna cesaret edemezsin.
Ay, ne oldu? Görünüşe göre konuşkan var ve artık bana tek kelime bile yapmayacak. Onu bile yiyebilirim ve hiçbir şey bana olmayacak. Bu çok havalı ve lezzetli.
Çocuklar, yemeğimi ilk açmak istiyorum. Vay canına sakız. Ne kadar havalı. Onu aldığıma sevindim. Ne koku ama işte bu. Henüz sakız ağzıma koymadan ama şimdiden lezzetli. Ne yapıyorsun Tom?
Aslında herkesi beklemelisin.
Bakalım benim kapağımın altında ne var? Vay canına, burada da sakız var ama Polly'ninkinden çok daha fazla. Bu duruma bayıldım. Hemen ambalajdan kurtulmamız gerekiyor.
Ne yapıyorsun ki? Tüm ambalajları bize uçuyor. Bitirmene sevindim. Geriye kalan tek şey benim porsiyonumu açmak. Vay canına, bir kere de 100 paket sakız var. O kadar çok ambalajı nasıl temizleyeceğim? Vantilatör kullanmayı deneyeceğim. Harika, başardım.
Tom, senden biraz alabilir miyim?
Hayal bile etme Polly.
Polly hiçbir şey almadı. Tamam, neyse, kendi sakızım var ve önce onu denemek istiyorum. Siz de bitirmemi bekleyin. Ne kadar lezzetli. Şimdi baloncukları şişirebilirim. Ezik. Yine işe yaramadı. Ne yapacağımı biliyorum. Sadece el pompasını almam gerekiyor. Bakın. Şimdi dünyanın en büyük balonunu şişireceğim. Harika bir fikir. Çok güzel çıktı. Onu çubuğun üzerine koyacağım ve kendime bırakacağım. Ben de kendime böyle bir balon isterdim. Ama o benim değilse ondan kurtulmam gerekecek. Üzgünüm Polly. Bunu sana hatırlatacağım Kate. Al bakalım. Of ya, neredeyse vurdum. Tamam, hesaplaşma saati bir gün gelecek. İyi ki şimdi değil. Sonuçta yapacak daha önemli işlerim var. Çok fazla sakız yemem gerekiyor. Polly, buna bakmana izin veriyorum.
Sanırım uzun süre beklememiz gerekecek Kate çok yavaş. Vay canına bak, balonu şişiriyor.
Sonunda telafi edebileceğim. Ne yaptın Polly? Çok iyiydim ama. Sana karşı senin yöntemini kullandım.
Hayır, sanırım yanlışlıkla kaşlarımı kopardım. Onları derhal yerine yapıştırmam gerekiyor. Umarım onlardan daha sonra normal görünecekler. Yürümeyi bırakın. Tom, yapacak çok işim var.
Şaşırtıcı ama bu sefer sana katılıyorum. Bu kadar çok sakız yemeyim çok zaman alacak. Bunun bu kadar zor olduğunu düşünmemiştim. Terledim bile ve çenem zar zor hareket ediyor. Sanırım balonu şişirebilirim. Başarıyorum.
Tom dur, bu artık çok fazla.
Oh, hayır, patladı.
Sanki bomba patlamış gibi. Nasılsın Tom?
Hareket edemiyorum, masaya yapıştım.
Geleneklere göre ben başlamalıyım. Vay canına Skittles. Bu sakızdan bile daha iyi.
Bakalım Kate ve benim nasıl porsiyonlarımız var. Yeterince şekerim var.
Benim de kocaman bir kulem var. Bunların hepsini sayamıyorum bile.
Polly her zamanki gibi şanssız.
Ne kadar kötüsünüz. Neyse, bir gün ben de şanslı olacağım ve o zaman kesinlikle sizinle paylaşmayacağım. Of ya, ambalajın içinde sadece bir tane şeker var. Nasıl ama ya? Her anın tadını çıkarmak için çok yavaş yemem gerekecek. Şeker bitti. Ne yazık.
Neye güveniyordun ezik? İşte benim porsiyonumu uzun süre için uzatabilirim ama bunu yapmayacağım. Bu kadar çok şekere sahipken neden az yemeliyim? Nefis. Aynı zamanda ekşi ve tatlı. Bu hoşuma gidiyor. Dur, bir şey buldum. İnanın bana, planım sizi şaşırtacak. Bunu gerçekleştirmek için tüm şekerleri paketlerden dökmeniz gerekecek. Ama buna değer. Bunu yapmak için biraz zaman ayırmaya hazırım. Hazır, devam edelim. Şimdi şekerleri renklere göre sıralamam gerekiyor. İşte böyle. Bu kadar heyecan verici olduğunu düşünmemiştim. Tamam, neredeyse işim bitti. Bakın ne kadar güzel çıkıyor.
Bir tane alabilir miyim? Harika, Tom hiçbir şey fark etmedi. <laughs> Öyleyse birkaç şeker daha çalabilirim. Ne kadar kurnazım.
Şekerlerimin nereye gittiğini anlamıyorum. Sanırım daha fazlası vardı. Polly, hepsini sen yaptın. Şimdi sana bir şey vereceğim. Bu fare kapanını burada bırakacağım ve onu şekere kaplayacağım. Böylece hiçbir şeyden şüphelenmeyeceksin.
Takviye zamanı. Aa, hayır, parmağım. Fare kapanının burada ne işi var? Sanırım onu kırdım. Tom, bunun hepsini sen düzenlediğini biliyorum.
Şekerlerimi çalmana gerek yoktu. Bu arada onları zaten renklere göre ayırdım. Şimdi her rengin tadını ayrı ayrı çıkarabilirim.
Aç gözlü. Birkaç tane şeker aldım. Ne var ya? Sorun değil Tom. Şimdi görürsün sen.
Bu ne? Polly?
Büyük bir vantilatör.
Of ya, tüm şekerlerimi havaya uçurdun.
Benimkilerin yerinde olması iyi bir şey. Onları tatmak için sabırsızlanıyorum. En baştan başlayacağım. Bakalım içinde ne var? Ne kadar lezzetli görünüyor. Çeşit çeşit tatlar. Hepsini bir anda tatmak çok güzel. İlk paketi bitirdim. Diğerlerini açmanın zamanı geldi. Ya şekeri masadan alırsam? Belki bu daha rahat olur. Evet ya, fena değil. Devam edelim, bayıldım. O kadar iştahım var ki şimdi onu tatmin etmek zor olacak.
Tamam neyse, bu çok uzun sürecek. Telefonda oturabiliriz veya popet oynayabiliriz.
Belki de parmak üzerinde savaşabiliriz. Tamam, artık yapamıyorum. Karnım tamamen tıkanmış.
O zaman biz yiyeceğiz.
Daha neler, kendim hallederim.
Ne yapıyorsun Kate? Neden bu kadar çok tabağa ihtiyacın var?
Sabırlı olmalısın Tom. Yakında her şeyi öğreneceksin. Şekerleri ne kadar güzel koyduğuma bakın. Şimdi onlara Sprite dökmemiz gerekiyor ve gerçek bir mucize göreceğiz. Tabakta bir gökkuşağı olacak. Yine de neden açıklıyorum? Şimdi her şey zaten netleşecek. Başladı. Bakın.
Bunu nasıl düşündün?
Sihirli görünüyor ve gerçekten bir gökkuşağına çok benziyor. Sana söylemiştim, boyalar birbiri ardına güzelce yayılıyor.
Harika. Bu sefer ilk ben olmak istiyorum. Bu da ne böyle? Daha önce hiç bu kadar küçük patlamış mısır görmemiştim.
İtiraf etmeliyim ki ben de azaldım. Gerçi bu Tom'unkinden daha iyi. Sonunda şans bana gülümsedi. Bunun olacağını biliyordum. Ne kadar büyük bir kaba patlamış mısırım var. Harika.
Şimdi seni kıskanıyorum Polly. Zavallı tağlarımı yemem gerekecek ve ağlamam gerekecek. Belki benim numaram durumu kurtarır.
Ne yapıyorsun Tom? Bence bir çeşit saçmalık yapıyor.
Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Küçük porsiyonu bile güzelce yenmesi gerekiyor. Çatal ve bıçak alacağım. Gerçek aristokratlar böyle yapar. O kadar küçük bir taneyi kesmek o kadar da kolay değil. Ama ben yiyeceklerle nasıl davranacağımı biliyorum.
Anlaşıldı, bilerek zamanı uzatıyorsun.
Sadece görgü kurallarının ne olduğunu biliyorum.
Görünüşe göre bazen onları unutuyorsun. Ön yargı umurumda değil. Patlamış mısırının tadını çıkaracağım. Biraz olsa bile. Bakın ne kadar çevireyim.
Vay canına, bunu yapabileceğini bilmiyordum.
Görünüşe göre hepsi bu kadar. Hayır, bir tane daha kaldı. Süper. Onu tatlı olarak yiyeceğim.
Bunu göreceğiz.
Patlamış mısırım nereye kayboldu? Tom, ne yapıyorsun? Tom Gate'i parmağının etrafında doladı. Kendi aranızda halledin. Benim yapacak daha önemli işlerim var. Bir sürü patlamış mısır yemem gerekiyor. Ne kadar tatlı ve çıtır çıtır. Bu anı ne kadar zamandır bekliyordum. Sonunda sizi geçtim.
Şans aklını almış Polly.
Ama yine de her şeyi görebiliyorum. Patlamış mısırımı çalmaya çalışmayın. Bu kadar çabuk.
Geri adım atmaya alışmadık. Ne yapacağımı biliyorum. Özel elektrikli süpürge patlamış mısır çalmama yardımcı olacak. Harika.
Tom yine mi? Patlamış mısırımı hemen geri ver. Bu daha hiç bir plandı. Aferin sana Tom. Hadi yiyelim.
Ağzına patlamış mısırı yakala Kate.
Ne yaptınız siz? Bu çok çirkin.
Başlamaya hazırım. Süt ve Oreo kurabiyesi lezzetli görünüyor. Ancak porsiyonum küçücük. Onu göremiyorum bile.
Harika, yine şanslıyım. Bu ne kadar güzel. Şans hakkında ne biliyorsun Polly? Şuna bak, benim porsiyonum muhteşem. Tom da basic. Dikkat et. Senin yüzünden kurabiyelerin düşebilir.
Bu iyi olurdu. Benimle dalga geçme. İnanın bana küçük porsiyonumdan bile zevk alabileceğim. Bu kurabiye çıtır çıtır ve sütlü tat onu mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Oh hayır, kurabiyeleri bardağa düşürdüm. Acilen onu almam gerekiyor. Yoksa yumuşar. Ama elim kaymağa girmesine hiçbir yolu yok. Ne düşünsem biliyorum. Sadece sütü içmem gerekiyor. O zaman kurabiye dibinde kalacak. Sanırım onu yuttum.
Şimdi sıra bende. Umarım kurabiyemi bardaktan çıkarmak zorunda kalmayacağım. Vay canına, içinde ne kadar fazla dolgu var. Böylesine bayılırım. Çok renkli ve hamur çıtır çıtır.
Of ya, kurabiyem de bardağa düştü. Bakalım bundan nasıl çıkacaksın Polly?
Ya bununla hiçbir şey yapmasam? Kurabiyem sayesinde sütüm çikolatalı oldu. Harika değil mi? Daha fazla kurabiye eklemem gerekiyor. Ve her şeyi iyice karıştırmam. O zaman lezzetli bir çikolatalı kokteyl olacak. Neredeyse bitti. Geriye kalan sadece sallamak.
Gerçekten lezzetli bir şey olacak mı?
Şimdi göreceksiniz. Tarifimde hiç şüphem yok. Çok lezzetli görünüyor. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum.
Görünüşe göre Polly haklıydı. Planı işe yaradı.
Size söylemiştim. Şimdi bakın ve tekrar edin. Nefis. Kurabiyeli çikolatalı süt. Bunu pipetle içmek istemiyorum. Hepsini bir kere de istiyorum. Harika. Bu kokteyli hatırlamalıyım. Görünüşe göre sadece bir tane ben kaldım. Merak etmeyin, uzun süre beklemeyeceksiniz. Çabucak işi bitireceğim. Ve ellerinizi bana çekmeyin, uzatmayın. Onu kendim yiyeceğim. Tüm kurabiyeler bardakla süte gidiyor. Vay canına, ne kadar büyük sıçramalar var. Bunu beklemiyordum. Ama kurabiyeler çabucak bardağa girdi.
Erken seviniyorsun Kate. Yine de seni rahat bırakmayacağız. Afiyet olsun.
Ne yaptınız siz? Her tarafım süt ve kurabiye oldu.